Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dünyanın önde gelen zırhlı kara platformu üreticilerinden F N S S, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki ürünleriyle EFES iki bin yirmi iki tatbikatında hem sergi alanında hem de sahada boy gösterdi. F N S S tarafından geliştirilen Pars S T A, Kaplan on ve K U N D U Z platformları, tatbikat kapsamında fiili olarak kullanıldı. Silah Taşıyıcı Araçlar Projesi kapsamında F N S S tarafından geliştirilen Pars dört çarpı dört S T A, EFES tatbikatında kullanılan platformlardan biri oldu. Savunma Sanayi Başkanlığı ile iki bin on altı yılında imzaladığı sözleşme kapsamında iki yüz altmış adet silah taşıyıcı araçlar siparişi alan F N S S, şu ana kadar iki yüz adetten fazla aracın teslimatını tamamladı. F N S S, S T A projesi kapsamında geliştirdiği araçların kullanıcı tarafından beğenilmeleri ve sahada kendilerini kanıtlamalarının ardından seksen dört adetlik de ilave sipariş aldı. Tedarik edilecek araç sayısı, paletli tipte iki yüz sekiz adet ve tekerlekli tipte yüz otuz altı adet olmak üzere toplam üç yüz kırk dörde yükseltildi. Tatbikatın bir diğer önemli unsuru ise Sipahi Taktik Füze Silah Sistemi oldu. Roketsan tarafından geliştirilen Sipahi sistemi, kaideye Monteli Cirit adıyla da biliniyor. F N S S üretimi Kaplan on platformu üzerine yapılandırılan Sipahi, Roketsan üretimi Yalman Silah Kulesi ve füzelerle teçhiz edildi. Sipahi Taktik Füze Silah Sistemi, sekiz adede kadar Cirit füzesi, dört adede kadar UMTAS bölü litre UMTAS, O M T A S tank savar güdümlü füze ve yine dört adede kadar Sungur hava savunma füzesi taşıyabiliyor. Tatbikat kapsamında Sipahi, Cirit füzesi atışları gerçekleştirdi. F N S S tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarına özel olarak geliştirilen bir diğer platform olan K U N D U Z Amfibi Zırhlı Muharebe İstihkam İş Makinesi de yine EFES iki bin yirmi iki tatbikatı kapsamında aktif olarak kullanıldı. Tatbikat senaryosu kapsamında K U N D U Z, hem ateş destek vasıtaları hem de piyadeler için mevzi hazırlama faaliyetlerini gerçekleştirdi. Tatbikat ile ilgili değerlendirmelerde bulunan F N S S Kurumsal İletişim Müdürü Cem Antınışık, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kazandırılacak yeni zırhlı kara platformları ile bir sonraki Efes'in çok daha farklı olacağına vurgu yaptı. Bir sonraki EFES tatbikatında, şu anda sergi alanında gördüğümüz zırhlı amfibi hücum aracını deniz piyadenin kullanımında, Pars beş altı çarpı altı özel operasyonlar aracını ise özel kuvvetlerin bir unsuru olarak sahada görmek mümkün olacak.